Arkadaşlar bugün Trabzon'a geldim. Hepinize selamlar, sevgiler Trabzon'dan. Şimdi nereye dönüyoruz Serhat? Beşirli mi? Belimin ağrısından geldim arkadaşlar. Yeğenimiz Yeşer'in, Nil Kule'in, Demirhan'ın eşi beyin cerrahisi. Akşam konuştum sağ olsun. Bugün gel de bakayım dedi. Geldim, belim iyiymiş. Herhangi bir yani çok kötü durumda değil. Sevindim. Şimdi Vakfıkebir'e gideceğiz. Burası Beşirli. Dönüş yolundayız. Köyde cenazemiz de var. Mekanı cennet olsun. Babamın amcasının gelini vefat etti. Çok sevdiğimiz Kadriye yengemiz. Oraya çıkacağım. Buradan güler yüzü, güler yüzlü damadımız, beyin cerrahisi Mehmet Feryat Demirhan'a çok teşekkür ediyorum. Yine güler yüzüyle bizi karşıladı. Damadımız sağ olsun. İçimde ferahladı bir herhangi bir şey olmayınca. Sonra kızıma uğradım. Yeşerencim de çocuk doktoru, pediatri. Ona indim, özlemiştim. Onu da kucakladım. Buradan onları çok sevdiğimi söyleyeyim. Evet, stadımız. Neydi Serhat?
Avni Akif Spor Kompleksi.
Avni Aker mi oldu? Şenol Güneş.
Şenol Güneş demiyoruz biz, Avni Akif.
Şenol Güneş, Güneş Spor Kompleksi.
Burası Özkan Sümer Futbol Akademisi.
Özkan Sümer.
Rahmetli.
Rahmet olsun, mekan cennet olsun. Bugün hava çok güzel.
Ha, Passolig çıkartalım da bir hafta sonra maça gidelim şimdi.
Evet, bana da Passolig çıkar.
Olsun. Bundan sonra takım köyde gidiyor.
Bundan sonra hep benim şan, ben şanslıyım. Bundan sonra
Yan tarafı da şehir hastanesi yapılıyor. Stadın yanına.
evet. Şehir hastanemizde stadın yanına yapılıyormuş.
Bol şanslar diliyorum takımımıza.
Ne hoca kaldı ne başkan.
He?
Ne hocamız kaldı ne başkanımız. Bu arada kapandı gitti ya. Kahvaltı mahvaltı bir şeyler yapılıyor burada. Sen gittin oraya sanki ben Eksik kalmazsın.
Hı hı.
<laughs>
Oraya çıkmıştık, orada kahvaltı yapmıştık.
Kapandı yakasını bıraktı.
Neydi orası? Başkaydı ismi ama.
Bilmiyorum.
Çok güzel hava, mis gibi. Artık yaz geldi diyebilir miyiz?
Bahar geldi diyebiliriz.
Bahar geldi diyebilir miyiz?
Biliyorsun buranın kışı Mart Nisan'dır.
Hiç sorma, Mart, Nisan, Mayıs, Hazir Haziran'a kadar yağıyor.
Yağsın ya.
Karadeniz bölgesi böyle arkadaşlar. Sürekli yağmur. Medikal Hastanemiz. Feryat da Medikal Park. Karadeniz Hastanesi'nin şeyi, başhekimi. Hem de nöroşirurji. Sağ olsun. Allah razı olsun. Şifalı elleriyle insanlara şifa oluyor. Maşallah. Damadımıza da, kızımıza da, yeğenimize de. Doktorlar da önce insan güler yüz arıyor değil mi?
Aynen.
O da fazlasıyla var onlarda. Çok mütevazidir Yaşar'ım. Çocukluğundan beri aynıdır. <laughs> Leyla'ya diyorum ki, kız Leyla bu Yaşar'ın hiç sana <laughs> benzemiyor. Benim neyim var diyor, kızıyor bana. <laughs> Annesi de öyle iyidir sağ olsun. Hep takılırım onlara. Söğütlü.
Ama burada Eyüp abinin
Ha, hangisi meşale? Yok.
Enjü kiralama var çoban.
Ha, ha anladım. Yaylaya gelmişti bize. Benim gelinim de buralarda oturuyor. Ta yukarıda eğitim fakültesine. Gitsek Ertuğrul'un okuluna. Amca! <laughs> Hemen bizden Vakfıkebir'e gelmek ister, emin ol.
Ha bura bomboş oğlum, girseniz oraya ya.
Bugünkü kaptanım da Serhat, küçük oğlum. Erkut Samsun'a götürdü. Serhat Trabzon'a götürüyor. Götürdü. Analarını doktoru taşıyorlar. <laughs> Anne balı bir bakamaz ki bana. Buralarda Filiz'imin mekanları. Filizciğim selam olsun sana. Gel sana bir sürpriz daha yaparım. <laughs> Şu büyük binaların orada. Ambulans yön değiş. Şu büyük binaların orada indim. Oradan doğru döndük yukarı doğru Filiz'in evine gittim. Çok kolay, hemen az yukarıda evleri. Köfteci Ali ile o binaların arasında. Bakın şuraya yukarı gittim Filizciğime. Haçkalı Baba Devlet Hastanesi. Bunları böyle diyorum ama bunlar reklam olmuyor. Reklam amaçlı demiyorum zaten. Tanıtım. Heh. Akçaabat'ımızı.
Kardeşim girdin sol şeride.
Sol şeritimizi kapattı kamyon. Akçaabat'ın orta mahalledeki evleri de çok meşhur. Bak nasıl döndü oraya. Ne yapsın? Dört tane minaresi mi var o caminin?
Evet. Size göstermek istedim ama gösteremedim arkadaşlar. Bura Mersin. <laughs> Mersin mi? Arkadaşlar balık almak için durduk. Balıkları göstereyim size. Mezgit mi aldın?
Yok istavrit aldım. Mezgin diyor.
Mezgit ince, evet. Şuradaydı. Mezgit istavrit var zaten.
İstavrit var mı ya?
İstavrit. Mezgit. Şöyle denize karşı. Karadeniz ve istavrit. Arkadaşlar bakın. Denizden çıktı. Denizden çıkmış taze balık. İstavrit, mezgit var. Yol kenarında satıyorlar. Hemen çıkardılar taze taze. Oğlum da anne alalım dedi.
Berrak bir deniz. Efendim, tamam geliyorum. Bakın arkadaşlar, denizin içindeki taşlar görünüyor. Oğlum çağırıyor, gideyim. Burada da satıyorlar. Dağlar, taşlar, ev dolu. Keremköy değil mi? Nurhan'ımın mekanları. Nurhan'ımın baba yerleri buralar, köyler. Selam olsun kendisine. Çok özledim onu. Mart'ın onundan sonra geleceğim diyor. Çabuk gel Nurhan. Şurada nişanlı yapmıştık Nurhan'ın, şurada. Şu evin altında. Günler geçiyor. Çarşıbaşı. Eski ismi İskefiye. İskefe. İskefiye de diyorlardı. Şimdi Çarşıbaşı. Selam olsun tüm çarşıbaşılara, Akçaabat, Yalıköy, herkese.
Bana minnettar olman lazım şu an. Akşam yemeğinden de kurtardım seni.
Çarşıbaşı'nın <laughs> arkadaşlar oğlum ne istiyor benden denir? <laughs> Ödül.
Güzel kardeşim yürü ya. Bas koy, koy bıraktın arabayı.
Büyük Liman Limanı, Büyük Liman Limanı. <laughs> Çarşıbaşı Limanı diyecektim.
Çarşı başına.
Gökyüzünün mavisiyle denizin mavisi birleşti. Arkadaşlar bahar gelince bu, bu taraflarda yemyeşil olur. Yeşil mavi Karadeniz'imiz.
Artık bundan sonra da Yalıköy Vakfıkebir. Yaşanacak yerler diye yazmış. Yanılmıyorsam Nurcan'ım yazdım. Evet Nurcan'ım, bizim buralarımız böyle güzel. Ayfer'cim, Karadeniz Yalıköy plajı. Buraya çok geliyoruz yazın. Hacer'im memleketine geldim. Selam olsun sana canım. Hacer'cim Almanya'da Yalıköy'ün Temirci köyünden.
Deniz ne kadar güzel.
Çok güzel, onu diyorum. Demin orada sen balık alırken baktım üstten aşağı denizin içindeki taşlar görünüyor. Yazın böyle deniz yapmıyor. Baksanıza. Eskiden buradan çıkardık yaylaya, Çelebi'den yukarı. Daha önce de şeyden, ee, Yalıköy'ün içinden, Hamzalı köyünden yukarı. Buraya Yarma deniliyordu değil mi?
Karşısında aynen böyle bir dağ dağ vardı ya. Arasını da yarmışlar.
Evet, o şurada bir dağ vardı. Yarma deniliyordu oraya. Bak dağı kaldırdılar buradan.
Ne kadar kötü oldu.
Evet. Evet, şimdi Yalıköy'de çıktık. Vakfıkebir.
Köröşüm.
Köreşan, Kirazlık. <laughs> Ne ilginç isimler değil mi eski isimler? Köreşan. Hacıköy'ün ismi Alınır. Tarlacıngi değişmedi. O tarlacık yine.
Niye terledaymış?
Ha Terlada. Ah, <laughs> köyümün ismini bilmiyorum. Aferin. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Şimdi cenazeye çıkacağım. Köye yukarı çıkarken de çekerim size. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Sağlık gibisi yok arkadaşlar. Bak doktor bana herhangi bir şey yok deyince çok mutlu oldum. Sağlıcakla kalın.